Evet arkadaşlar, bugün bir site buldum. Bakın böyle bir site.
Göster.
Gördüğünüz gibi buraya düşen elmalar yazdığınızda
Ali göster.
düşen elmalar. Bakın böyle elmalar geliyor.
Ben de gireyim.
Çocuklar için buna gireceksiniz arkadaşlar. Bakın masallar yazıyor. Bilmeceler yazıyor. Oyunlar yazıyor.
Ali'ciğim. Safari'den mi giriliyor?
iki bin yirmi beş düşen elmalar. Kaan Yüksel tarafından geliştirmişler.
Adın, adı ne?
Düşen elmalar. Sitenin adı.
Tamam yazayım mı?
Yaz. Google'a yaz.
He, tamam bekle, Google'ım nerede?
Oyunlar.
Oğlum Google'ım yok ki.
Matematik oyunu. Chrome'a gir o zaman. dört eksi iki.
Aga işte Chrome'um yok.
iki. dört artı beş.
Safari'den girebiliyor muyum?
dokuz. Galiba girebiliyorsun.
Tamam gidiyorum.
on eksi sekiz. iki. Değil mi? Evet. sıfır artı üç. üç. altı eksi üç. üç. dört artı sıfır. dört. dört artı dokuz. on beş. Nasıl on üç? Yok, matematik oyunu oynamayacağım.
Benim olmuyormuş ya.
Arkadaşlar bakın bakın. Bak bak. Hocam bak. Buradan.
Tamam Google'a giriş yaptım. Düşen elmalara tıkladım. Yine olmadı.
Arkadaşlar. Bu şey değil.
D'si büyük mü küçük mü? Söyle.
Ya aga bir dakika, video çekiyoruz be.
E o zaman göster ya da kapatacağım.
Niye?
Video çekiyorsun diye.
Al ya al. Al bak.
Oyunun adı Düşen Elmalar.
Arkadaşlar.